Kuşlar nasıl yön bulur? Kuşlar, uçarken yönlerini bulmak için bir dizi harika yetenek kullanır. Bu yeteneklerin başında, dünyanın manyetik alanından yararlanma becerileri gelir. Kuşlar, yer yüzeyindeki manyetik alan çizgilerini hissedebilir ve bu sayede kuzey, güney, doğu ve batı yönlerini belirleyebilirler. Bunun dışında, kuşlar güneşin ve yıldızların konumlarını da kullanarak yönlerini bulabilir. Özellikle gündüzleri güneşin konumunu, gece ise yıldızları referans alarak yönlerini belirlerler. Kuşlar ayrıca, uçtukları bölgenin coğrafi yapısından da faydalanır. Dağlar, denizler ve ormanlar gibi doğal işaretler kuşlar için yön bulmada yardımcı olur. Bu yetenekleri sayesinde göç eden kuşlar, uzun mesafeler kat edebilir ve her yıl aynı rotayı takip edebilirler. Kuşların yön bulma becerisi, gerçekten doğanın ne kadar mükemmel bir şekilde evrimleştiğini gösteriyor. Videolarımda doğa ile ilgili daha birçok ilginç bilgi bulabilirsiniz.